Herkese merhaba. Respirox marka R H B on boru tipi havalı yatağımızın kutu açılımı ve kurulumundan bahsedeceğim. Kutumuzun yan tarafında bulunan Q R kodu telefonunuza okutarak kutu açılımı ve kullanımı videosunu izleyebilirsiniz. Kutumuzun içerisinden bir adet garanti belgesi, kullanma kılavuzu, ayarlanabilir hava pompamız, bağlantı hortumumuz, yama ve yapıştırıcımız ve boru tipi havalı yatağımız çıkmakta. Yatağımıza sermiş olduğumuz boru tipi havalı yatağımızın ayak kısmında bulunan iki tane hava giriş deliğine hortumumuzun bir ucunu, diğer ucunu ise hava pompamızın yan tarafında bulunan hava çıkış deliğine takıyoruz. Ve arkasında bulunan ayakları açarak hasta yatağımızın ayak ucuna yerleştiriyoruz ve on tuşuna basıyoruz. Joystick tuşuyla hastanızın kilosuna göre basınç derecesini ayarlayabilirsiniz. Boru tipi havalı yatağımızın yüz kırk kilograma kadar taşıma kapasitesi vardır. Yatağımız P V C kumaştan yapılmaktadır. yirmi üç hücresi bulunur. sekiz tanesi hava ventilasyonludur. Bir tanesi tam şişerken diğeri yarım şişmektedir. Sağlıklı günler dileriz.